Hemoroid, halk arasındaki adıyla basur hastalığı nedir? Makat bölgesindeki kirli kanı taşıyan damarların yapısının bozulması ve oradaki dokuların yapısının bozulmasıyla meydana gelen bir hastalıktır. Daha çok hangi şikayetlerle gelir hasta? Kanama, makat bölgesinde ağrı, şişlik ve akıntı şikayetleriyle hasta doktora müracaat edilir. Tedavisi nasıl olur bunun? Tedavisini belirleyen faktörler ise daha çok hemoroid hastalığının evreleridir. Biz hemoroid hastalığını genelde dört evreye ayırıyoruz. İlk iki evrede tıbbi tedavi ve diyetle hastanın şikayetleri geriliyor. Ama evre üç ve evre dörtte mutlaka cerrahi ya da lazerle tedavi ediyoruz. Birçok tedavi yöntemi var. Erken evrelerde bant ligasyon, skleroterapi uygulanabilir. Evre üç ve dörtte ise radyo frekans yöntemiyle, lazer ile ve cerrahi yöntemlerle hastaları tedavi ediyoruz. Bu hastalık daha çok karın içi basıncını artıran durumlarda meydana geliyor. Hamilelikte şikayetler çok artıyor. Ailesel yatkınlık söz konusu ve beslenme alışkanlığı bu hastalığın meydana gelmesinde en önemli faktörlerden biridir. Ameliyattan sonra birkaç gün sulu diyet öneriyoruz. Sonra hasta özellikle lazer tedavisine ve radyofrekanstan sonra bir sonraki gün normal yaşantısına dönebilir. Ama normal cerrahi uyguladığında en az bir hafta istirahat etmesini öneriyoruz.